Yetimlerin evinde yemek dahi yenmez deniliyor. Bu şekilde düşünmek doğru mudur?
Allah'ın vahyinden uzaklaşınca böyle anlaşılır. Böyle yapanlar, yani yetimlerin evidir, orada bir şey yemiyoruz, içmiyoruz diyenler kendine göre dindarlık yapıyor. Niye? Öyle anlamış. Aslında bunu yaparken Allah'tan ne kadar uzaklaştığını, bununla beraber o ev halkına, o yetimlere ne kadar haksızlık ettiğini, ne kadar zulmettiğini, ne kadar onları sıkıntıya gark ettiğini bilmiyor. Farkında değil. Bu konuda bir ayet var mıdır? Evet, bu konuda bir ayet vardır. Allah öyle buyurdu ayet-i kerimede. Yetimlere haksızlıkla mallarına yaklaşmayın. Yetimlerin mallarına haksızlıkla yaklaşmayın. Onların mallarını kendi mallarınıza katmayın buyurdu. Bu ayetten bu sonuç nasıl çıkabilir? Yetimlerin evinde bir şey yenmez. Yetimin velileri onu sana ikram ediyor. İkram. Sen ikramı reddediyorsun. İkramı reddetmek bir mümine yakışır mı? Yani bunu yapanlar kendisini onların yerine koysunlar, öyle muamele etsinler. Onun için o evden yenilir, içilir, aynı zamanda onlara ikram edilir. Bakıyoruz mesela bazen böyle hatta başka bir söz daha vardır. Yetimin musluğu, çeşmesi altından olsa içilmez. Haram gibi yani. Yetim haram mıdır? Yetimin sahibi Allah'tır. Velisi Allah'tır. Ona böyle bir muameleyi nasıl yani bir mümin reva görebilir? Eğer böyle gönlü mutmain olmuyorsa ne yapması gerekir? Oraya giderken elinde bir şeyleri götürsün, hem kendisi yesin, hem onlara ikram etsin. Yani gidip orada bir çay içecekse, 1 kilo çay götürsün, 2 kilo şeker götürsün, 50 sefer gidip orada çayını, kendi çayını kendi içmiş olsun. Ama böyle bir kelime, yetimin evinde bir şey yiyilmez deyip Allah'tan uzaklaşmasın. Onlara hakaret etmesin, onlara zulmetmesin. Onları küçümsemesin. Onun sahibi Allah'tır dedim. Diğerlerinin sahibi, velisi kullardır, anası babasıdır. Onların da velisi Allah'tır. Bu Allah'a karşı saygısızlık olur, edepsizlik olur.
Söyledim, ayet sadece mallarını kendi malınıza katıp haksız yere malını yemeyin dedi. Bu haksız yere yemek değil, bu onun ikram ettiğini yemektir. İkisi nasıl aynı olur? Yani birinden çalıyorsun, bu başka bir şeydir. Zulümle malına el koyuyorsun, başka bir şeydir. Ama bir kardeşin sana ikramda bulunmuş, onu yiyorsun. İkisi nasıl bir olur? İkramı nasıl haksız yere mal yemek olarak anlarsın? Bunu söyleyenler ismine alim denebilir, hoca denebilir, şeyh denebilir, ne denirse densin. Allah'a karşı en büyük saygısızlığı, edepsizliği yapmıştır. Yetime en büyük haksızlığı, hakareti yapmıştır. Onu küçümsemiştir. Evinden bir şey yiyilmez diye. Gidiyor orada oturuyor, bir şey yemiyor. Sen onların gönlünü kırdın. Sen bütün dünyayı versen o gönlünü tamir edemezsin. Sen böyle mi yetimin gönlünü alıyor, onu sevindiriyorsun? Eğer sende iman varsa, cevher varsa götür hem onlara ikram et, hem de kendin ye. Niye böyle bir şeyi düşündürüyorsun onlara? Yani sizin babanız yok demiş oluyorsun. Bu şekilde hakaret ediyorsun. Bu zulüm, Allah zalimleri sevmez. Evet.